Amerika içerisinde ekonomi, göçmenlik ve genel olarak Amerikalıları mutlu edeceğimiz politikalar. E, ama hafta sonunda oldukça fazla mizah oldu. Mizah programlarında e, bunun tartışıldığını da söylememiz gerekiyor.
Evet, evet. Sosyal medya özellikle değil mi?
Sosyal medyada. Evet, hem sosyal medyada hem televizyon kanallarında o kadar çok tartışıldı ki yoğun bir şekilde üç gün boyunca e, sosyal medyada ve televizyon kanallarında nereye açsak bu vardı.
Maalesef. Evet.
Artık bıkkınlık da verdi. Donald Trump da bunu resmen söyledi.
Evet, şimdi tabii önemli. Eğer Amerika bunu Çin'in özellikle büyümesi ve Rusya Çin ittifakını bozmak için yapıyorsa hani bakıldığında akıllıca bir hamle gibi gözüküyor Rusya'yı yanına almak ama hani ateşkes yapacağını yirmi dört saatte ki bunu başaracağını aktarmıştı. E, ama kimse herhalde tahmin edemedi. <laughs> Hani Putin'i tutarak savaşı bu şekilde bitirme yöntemi daha müzakereci, daha Ukrayna'nın lehine belki bir e, müzakere olmasını bekliyordu. Ancak elinizde masada bir şey yok.